Merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomun içeriğinde Hollandaca'da sıkça kullanılan günlük cümle örneklerinin bazılarına yer verdim. Bu cümleler günlük hayatta ilk etapta bilinmesi, öğrenilmesi ve kullanılması gereken cümlelerdir. Bu tarz cümleler özellikle öğrenme aşamasındaki kişilerin dil kullanımını kolaylaştırmayı sağlamaktadır. Hollandaca'da bazı ifadeler son derece basittir ve günlük yaşamda oldukça sık karşımıza çıkarlar. Bu tarz cümle ve soru kalıplarını öğrenerek daha rahat diyalog kurabilir ve bazı sorulara da kolayca cevap verebiliriz. Bu videodaki bazı cümleler veya kelime örnekleri tanışma videosunda da bulunuyor. Ben bu videonun altına konu başlıklarının saniyelerini yazacağım ve siz ilginizi çeken konu başlıklarını videoyu ileriye sararak da bakabilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz. Bununla birlikte Sesli Sözcük serisinin iki videosu da hazır. Kısa zaman içerisinde onları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi hemen bu videonun içeriğini inceleyelim. Selamlaşma.
Begroetingen.
Merhaba.
Hallo.
Selam.
Hoi.
Günaydın.
Goedemorgen.
İyi günler.
Goedendag.
İyi akşamlar.
Goedenavond.
İyi geceler.
Goedenacht.
Hoş geldin.
Welkom.
Hoş bulduk.
Ik ben blij dat ik hier ben.
Vedalaşma.
Afscheid nemen.
Hoşça kal.
Tot ziens.
Güle güle.
Tot ziens.
Görüşürüz.
Tot ziens.
Az sonra görüşürüz.
Tot straks. Tot zo.
Yarın görüşürüz.
Tot morgen.
Genel ifadeler.
Algemene zinnen.
Senin adın ne?
Wat is je naam? Hoe heet je?
Benim adım.
Mijn naam is, ik heet, ik ben.
Senin mesleğin ne?
Wat is uw beroep?
Ne iş yapıyorsun?
Wat voor werk doe je?
Nerede çalışıyorsun?
Waar werk je?
İyi uykular.
Slaap lekker, welterusten.
Nasılsın?
Hoe gaat het met je?
Nasılsınız?
Hoe gaat het met u? Hoe gaat het met jullie?
İyiyim.
Met mij gaat het goed.
Şöyle böyle idare eder.
Gaat wel, zo en zo.
İyi misin?
Gaat het goed met je?
Evli misin?
Ben je getrouwd?
Evet, ben evliyim.
Ja, ik ben getrouwd.
Hayır, ben evli değilim.
Nee, ik ben niet getrouwd.
Ben bekarım.
Ik ben vrijgezel.
Ben nişanlıyım.
Ik ben verloofd.
Ben boşandım.
Ik ben gescheiden.
Ben dulum.
Ik ben weduwnaar. Ik ben weduwe.
Çocuğun var mı?
Heb je een kind?
Çocuklarınız var mı?
Hebben jullie kinderen? Heeft u kinderen?
Evet, benim bir çocuğum var.
Ja, ik heb een kind.
Hayır, benim çocuğum yok.
Nee, ik heb geen kind.
Ben hastayım.
Ik ben ziek.
Geçmiş olsun.
Beterschap.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Dank je wel, dank u wel, bedankt.
Bir şey değil.
Geen dank.
Rica ederim.
Graag gedaan.
Pardon.
Pardon.
Affedersin. Kusura bakma.
Neemt u mij niet kwalijk?
Özür dilerim.
Het spijt mij, sorry.
Sorun değil. Problem değil.
Geen probleem.
Zararı yok, hiç dert değil.
Geeft niks.
Dikkat et.
Kijk uit, pas op, let op.
Dikkatli ol.
Wees voorzichtig.
Ben acıktım.
Ik heb honger.
Ben susadım.
Ik heb dorst.
Ben üzgünüm.
Ik ben verdrietig.
Ben yorgunum.
Ik ben moe.
Ben üşüyorum.
Ik heb het koud.
Üşüyor musun?
Heb je het koud?
Evet.
Ja.
Hayır.
Nee.
Bana yardım edebilir misiniz lütfen?
Kunt u mij helpen, alstublieft?
Lütfen.
Alstublieft.
Evet, lütfen.
Ja, graag.
Tabii ki.
Natuurlijk.
Bir fikrim var.
Ik heb een idee.
İyi fikir.
Goed idee.
Senin fikrin ne?
Wat is jouw mening?
Seninle aynı fikirdeyim.
Ik ben het ermee eens.
Bu konuda çok haklısın.
Daar heb je gelijk in.
Haklısın.
Jij hebt gelijk.
Haklıyım.
Ik heb gelijk.
Bilmiyorum.
Ik weet het niet. Dat weet ik niet.
Hiçbir fikrim yok.
Ik heb geen idee. Ik heb geen flauw idee.
Tamam, anlaştık.
Oké, afgesproken.
Bana dokunma.
Raak me niet aan.
Beni yalnız bırak.
Laat me met rust.
Bu kaç para? Bu ne kadar? Bu kaça? Bunun fiyatı ne?
Hoeveel kost het? Hoeveel kost dit? Hoeveel kost dat?
Hepsi ne kadar? Hepsi kaç para?
Hoeveel kost alles samen?
Kartla ödeyebilir miyim?
Kan ik pinnen?
Peşin ödeyebilir miyim?
Kan ik contant betalen?
Fiş ister misiniz?
Wilt u de bon?
Fiş ister misin?
Wil je de bon?
Fiş alabilir miyim?
Mag ik de bon?
Hangi renk istersin?
Welke kleur wil je?
Acelem var.
Ik heb haast.
Acelem yok.
Ik heb geen haast.
Saat kaç?
Hoe laat is het?
Saat on.
Het is tien uur.
Doğum günün kutlu olsun.
Gefeliciteerd met je verjaardag.
Daha nice yıllara.
Nog vele jaren.
Bu ne demek?
Wat betekent dit?
Anlamadım.
Ik begrijp het niet.
Seni anlamıyorum.
Ik begrijp je niet.
Endişelenme, merak etme.
Maak je geen zorgen.
Nereye gidiyorsun?
Waar ga je heen?
Neredesin?
Waar ben je?
Bu benim hatam, bu benim suçum.
Dat is mijn schuld.
Gitmeliyim, gitmek zorundayım.
Ik moet gaan.
Ne var?
Wat is er?
Ne oldu?
Wat is er gebeurd?
Olabilir mi?
Kan dat?
Mümkün mü?
Is dat mogelijk?
Eğer mümkünse.
Als het kan.
Emin misin?
Weet je het zeker?
Evet, eminim.
Ja, dat weet ik zeker.
Gerçekten mi?
Echt waar?
Evet, gerçekten.
Ja, echt waar.
Ciddi misin?
Meen je dat?
Evet, ciddiyim.
Ja, ik meen het.
Sizin için ne yapabilirim?
Wat kan ik voor u doen?
Burası boş mu?
Is het hier vrij?
Bu sandalye boş mu?
Is deze stoel vrij?
Yazık, ne yazık ki. Çok yazık.
Jammer.
Maalesef.
Helaas.
Çok yaşa.
Gezondheid.
Bir an önce, olabildiğince hızlı.
Zo spoedig mogelijk.
Bundan böyle.
Voortaan, vanaf nu.
Son anda.
Op het laatste moment.
Şu anda.
Op dit moment.
Tam zamanında.
Net op tijd.
Peki oldu. Tamam oldu.
Oké, is goed.
Eğer istersen.
Als je wilt.
Eğer zamanın varsa.
Als je tijd hebt.
Selam söyle.
Doe de groeten.
Tamam söylerim.
Oké, dat zal ik doen.
Boş ver.
Laat maar.
Elimden geleni yapıyorum.
Ik doe mijn best.
Elimden geleni yapacağım.
Ik ga mijn best doen.
Şimdiye kadar.
Tot nu toe.
Kim bilir?
Wie weet het.
Harika.
Geweldig.
Mükemmel.
Perfect.
Çok güzel.
Heel mooi.
Ne güzel.
Wat mooi.
Aferin.
Goed zo.
Bravo.
Bravo.
Tebrikler.
Gefeliciteerd.
İyi tatiller.
Fijne vakantie.
İyi eğlenceler.
Veel plezier.
Mutlu yıllar.
Gelukkig nieuwjaar.
Başarılar.
Succes.
Yemekte.
Bij het eten.
Ne yemek istersin?
Wat wil je eten?
Ne içmek istersin?
Wat wil je drinken?
Ben balık yemek isterim. Ben balık yemek istiyorum.
Ik wil graag vis eten.
Ben kahve içmek isterim. Ben kahve içmek istiyorum.
Ik wil graag koffie drinken.
Susamadım.
Ik heb geen dorst.
Doydun mu?
Heb je genoeg gegeten?
Doydum, teşekkürler.
Ik zit vol, dank je.
Afiyet olsun.
Eet smakelijk.
Eline sağlık.
Bedankt voor het eten.
Çok lezzetli.
Het is heel lekker.
Nefis.
Heel lekker.
Şerefe.
Proost.
Hesap lütfen.
De rekening alstublieft.
Şimdiden teşekkürler.
Alvast bedankt.
Her şey için teşekkürler.
Bedankt voor alles.
Teşekkürler.
Bedankt.
Videomu dinlediğiniz için ve izlediğiniz için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Videomu faydalı bulduysanız beğenebilir veya ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz bir arkadaşınızla da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki ders videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.